Güler'in mutfağına hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Bugün sizlere iki renkli tatlı yapacağım. Bir kilo kabağım var onun, onun için. Ben kabağımı yıkadım, temizledim. Sulandı kabağım. Bir litre kabak kullandım. Bir su bardağı da şeker kullandım. Bunu ateşimize alıyoruz. Bu kendisi pişsin burada. Şimdi diğer tatlımızın aşamasına geliyorum. İki renkli olacağı için ilk önce bir bardak nişastamız var su bardağıyla. Bunu tenceremize ilave ediyorum. Şöyle bir topaklanma olmasın diye telle karıştıracağım. Ondan sonra bir litre sütümüzü ilave ediyorum. Sütle de bunu karıştırıyoruz. İyice ezilene kadar. Döküldü sütümüzü bile silelim. Güzel bunu iyice karıştıralım ki topaklanma olmasın. Yemek kaşığıyla bir kontrol edeyim onu. Sağını solunu. Topaklanma varsa etrafında kalmasın. Güzel. Şimdi bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Erinceye kadar karıştıracağız bunu da. Bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı da nişasta. Buğday nişastası. Şimdi bunu ben orta ateşte pişireceğim yavaş yavaş. Kabağımız da pişsin burada. Bunu kıvam alana kadar pişireceğiz.
İki renkli tatlımız olacak. İki tane kabımız var. Duruma göre ben onları on-, onun içerisine boşaltacağım. Sütlüsünü alta, kabak tatlısını üstte, tersini de yapabilirsiniz. İki şekilde de olabiliyor. Tepsilerimizi yağlıyoruz koyacağımız kalıbın içerisine ki kolay çıksın içerisinden. İşlemimiz pişene kadar devam edecek böyle. Kabaklarımız kaynıyor. Güzel bir tatlı çıkıyor ortaya, hafif oluyor. Tatlımız katılaştı. Şimdi ben vanilyasını ilave edeceğim. Bunu da yavaş yavaş karıştırıyoruz. bir iki dakikada böyle kaynıyor. Ondan sonra yağladığımız kabın içerisine boşaltacağız bunu. Kabağımız da pişiyor. bir kilo kabak. Bir bardak da içinde su bardağıyla şekerimiz var. Orta ateşte olacak tatlımız. Dibi tutmasın. Birazcık daha şey yaparsak tamamdır. Az daha kalsın. Göz göz olduğu zaman kapatıyoruz.
Şimdi kalıbımızın altını kapatacağım. Kabağımız kaynasın bu arada. Şimdi ben kalıbımızın içerisini sıvı yağla yağlıyorum her tarafına gelecek şekilde. Bu tatlımızın kolay çıkmasını sağlıyor, yapışmıyor. Suyla da oluyor ama su, suyla biraz daha şey oluyor. Bunda daha kolay çıkıyor. Diğer kabımızı da yağlayalım. Borcamımız var böyle. Ben şimdi tatlımızı yavaş yavaş kalıbımızın içerisine boşaltacağım.
Şimdi bunu sallayalım ki hava kalmasın içerisinde. Bu tatlımızı bu bir kenara koyuyoruz. Çekelim, burada beklesin, soğusun. Kabağımız da piştikten sonra onun yapım aşamasına geçeceğim. Tabii onun işi bitmedi, daha devam edecek. Hazırlayınca ben tekrar size göstereceğim. Kabağımız pişti arkadaşlar. Kabağımı soğuttum. Ben güzel bir ezdim aparatımla. Pürüz, pürüzsüz hale gelebilecek şekilde. Şöyle bir aletimiz var. Onunla güzelce bir ezdik. Şunu ben bir kenara alayım. Şimdi diğer aşamasına geleyim. altı yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. Ben bunu daha önceden saydım, koydum. üç, üç, dört, beş, bununla altı. Bunu da güzel bir ezdim topaklanma olmasın diye. Şimdi buna altı su bardağı da su ilave edeceğiz. bir, iki, bunu bir önce bir karıştıralım. Topaklanma olmasın.
Kabağımızı ezmiştik bir güzel. İçerisine altı su bardağı su koydum. altı yemek kaşığı niş, buğday nişastası. altı yemek kaşığı da
Evet, kolay gelsin.
şeker, toz şeker. Tatlımı eşim bu arada getirdi, soğumuşlar. Şimdi bu pişsin, güzel katılaşsın. Tatlımızın üzerine ilave edeceğiz. Musacığım bana bir bardak çay versene. Şekerini de at da ben. Hem yapayım hem içeyim. Tatlımızı güzel bir karıştırıyoruz. Kıvam alıncaya kadar. Koyulaştı, az kaldı. Diğer tatlımızı da e, dolaptan çıkarttım, soğudu ben. Bu piştikten sonra üzerine ilave edeceğiz. Az daha kaynasın. Kapatacağım artık. Ben tatlımızın altını kapatacağım şimdi. Bu tamamdır. Güzel oldu. Şimdi diğer tatlılarımızın üzerine boşaltalım. Fazla gelirse başka bir kabın içerisinde bu sade olarak da güzel oluyor. Bismillah. Evet. Çok güzel oldu.
Hepsini dökelim. Tam geldi. Tatlımızı ben dolaba kaldıracağım. Soğuduktan sonra süslemesini yapacağım. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımızı ben tepsimize boşalttım. Üzerini de Hindistan ceviziyle, Antep fıstığıyla süsledim. Sade de olabilir. Tercih meselesi. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki çekimimde görüşmek üzere. Bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.